Merhaba arkadaşlar. Bu akşam Zoom'un öğretmen kullanımı ile alakalı kısa bilgi vereceğim. İlk önce programı indirmek için Google'a Zoom yazıyorum. İlk çıkan sayfada Zoom'un sayfası. Download bölümüne tıklıyorum. Buradaki bölümde karşıma programı indirmek için birkaç tane link geliyor. Bunlar bilgisayarımıza uyumlu olanlar. İlk çıkanı tıklayabiliriz. Ee, sol alt köşede iniyor. İnme tamamlandıktan sonra tıklıyorum. Çalıştır bölümüne tıklıyorum arkadaşlar. Otomatik kurulumunu gerçekleştiriyor şu an. Bilgisayarınızın hızına ve internet hızınıza göre indirme, yükleme, kurma işleme biraz zaman alabilir ama Zoom kısa boyutlu olduğu için çok da uzun sürmeyecektir. Evet, şu an çalıştırıyor, görüyorsunuz. Açtı. Ee, şimdi karşımıza gelen bu bölümde arkadaşlar ilk önce benim otomatik hesabıma girdi ancak size şöyle bir ekran gelecek. Bu sign in ekranında e, giriş yapmak için e, siz e, kayıtlı olan mail hesabınızı, Google Gmail hesabınızı kullanabilirsiniz şu bölümden. Sizin için çok daha rahat olacaktır. Uzun uzun giriş bilgisi yazmanıza gerek yok. Hepimizin mail adresi olduğu için. E, ben mail hesabımı buraya yazmıştım. E, siz de kendi mail hesabınızı buraya yazabilirsiniz. Tıklıyorum mail hesabıma. Tıkladıktan sonra e, uygulamayı aç diye bir link geldi. Bu zaten E B A'da da E B A'da Zoom altyapısını kullandığı için orada da karşımıza çıkıyordu. E, tıklıyorum. Şu an e, Zoom açılıyor. Görüyorsunuz karşımda şu an e, yeni bir e, ders oluşturmak için New Meeting'e tıklamam gerekiyor. E, devam eden bir toplantıya katılmak için Join butonuna tıklayacağım. Öğrenciler buna tıklayıp bizim dersimize katılacak. E, New Meeting butonuna tıklıyorum. Şu an e, yeni bir ders başlatıyorum. E, başlattım. Burada bilgisayarın sistemlerini kullanmaya izin vermem gerekiyor. Şurada görüyorsunuz. E, eğer isterseniz e, kameranızı açabilirsiniz. Sizi görebilir öğrenciler. Ama eğer e, sizi görmelerini istemiyorsanız buradan e, görüntünüzü kapatabiliyorsunuz. Buradan sesinizi açıp kapatabiliyorsunuz. E, ekranın altında katılımcı bölümü var arkadaşlar. Bizi ilgilendiren bölümler e, burada katılımcı bölümü önemli. Katılımcı bölümünde e, invite yazıyor. Buradan e, buraya tıklayarak bizim e, dersimizin burada I D'sini görüyoruz. Yukarıda yedi yüz elli dokuzda başlayan numara ve sağ alt tarafında da e, katılım kodunu görüyoruz. Öğrencilere bu e, meeting I D'yi ve meeting password'u vermemiz gerekiyor toplantıya katılmaları için. Biz bu e, meeting I D ve meeting password'u e, copy invitation diyerek kopyalayabiliriz. Bunu isterseniz WhatsApp'tan mesaj olarak gönderebilirsiniz. Buradan mail olarak da gönderebilirsiniz. Ama bizim öğrencilerimize tabii WhatsApp kullanacağız biz.
Bana ver istersen.
Öğrencilerin erişimi için. Ee, şimdi Ee, bir tane deneme yapmadan önce burada ben bir buton daha göstereceğim size. Burada chat bölümünde yazışmaları görebiliyoruz. Ee, öğrencilerin yazdıklarını ya da biz bir şeyler yazmak istersek. Bizim için burada önemli olan bölümlerden bir tanesi de Share Screen bölümü. Share Screen bölümünde biz e, bastığımız zaman ekran paylaşımı yapacağız. Ekran paylaşımı bizim için önemli. Buradaki mesela e, beyaz tahta açabilirim. Buradaki beyaz tahta üzerinden işlemlerimi gerçekleştirebilirim arkadaşlar. Şu an grafik tabletim takılı olmadığı için biraz e, fareyle işlem yapmak daha zor. Grafik tabletle daha rahat çalışabilirsiniz. Bunun haricinde e, Share Screen bölümünde ekranınızı paylaşabilirsiniz. Bir tane P D F açıp mesela e, açtığınız P D F üzerinden P D F'i çocuklarla paylaşarak yine grafik tabletle bu P D F üzerinde e, işlemler yaparak e, çocuklara ders anlatabiliriz. Ekran paylaşım bölümü bizim için e, çok kolaylaştıracak. Şimdi toplantıyla alakalı kısa bir toplantı yapalım. Ben e, bir arkadaşımı davet edeceğim. Şimdi e, arkadaşım yanımda. O da telefondan bağlanacak. Nasıl katılımcı ekleyeceğimizi göstereceğim. Evet, Yunus Emre yedi yüz elli dokuz sekiz yüz kırk beş kırk iki otuz sekiz meeting I D'miz.
Hı hı. Tamam.
Meeting pass kodu söylüyorum. sıfır on iki yüz altmış altı.
sıfır on iki.
yüz altmış altı. Arkadaşlar şu an görüyorsunuz katılımcı kimse yok. Sadece ben görünüyorum. Ee, birazdan Yunus Emre bağlantı yaptığı zaman e, burada onun da ismi çıkacak. Görüyorsunuz burada kabul etmem gerekiyor ya da reddetmem gerekiyor. Kabul ettiğim zaman e, şu an Yunus Emre de derse katıldı. Öğrencileri buradan kabul edeceğiz. Yine öğrencilerin buradan e, mikrofon ayarlarını, görüntü ayarlarını açabiliyorum, kapatabiliyorum. Şu an Yunus Emre'yi de görüyorsunuz ekranda. E, bu şekilde arkadaşlar. Yine sorularınız olursa WhatsApp'tan yazabilirsiniz. E, faydalı olması dileğiyle hepimize iyi çalışmalar.